Merhaba ben Oğulcan. Bugün eFootball iki bin yirmi iki yani pes iki bin yirmi ikiye bir göz gezdireceğiz. Tam sürümü çıktı. V bir yaması mı ne denir? Cross platform yapmaya karar verdiler. Yani mobilden oynayan, PlayStation'dan oynayan, Xbox'tan oynayan, bilgisayardan oynayan aynı sunucuda oynayabiliyor. Yani aynı anda oynayabiliyor. PlayStation, Xbox anlarım da mobil ne alaka abi? İşte demedim ulan biz ne yapıyoruz? Mobili katarsa grafikler düşer. Şu yamadan sonra birkaç maç attım. Evet, oyun değişmiş. Bir kendi takımımızda, kendi kurduğumuz takım ile bir online maç yapacağım şu an. Yani myClub mantığı da biraz garip olmuş. Oyuncu altmışlık ama kadroya koyunca kırk yediye falan düşüyor. O herhalde takım ruhu artınca ya da seviyesi artınca mı değişiyor? Bunun hakkında tam bir bilgim yok. Girmeden önce de sunucular çökmüştü. Ama şu an giriyor. Rakip de buldu. Yani oyun biraz FIFA'ya dönmüş. Düzeltmişler biraz. Yine oyun çok ağır ama nedense ben PES'i bırakamıyorum ya. PES on sekizden beri oynuyorum bütün oyunlarını. Genellikle ana lig oynuyorum. MyClub'a falan bakmıyorum da. Tam fazla takım yok. İstediğimiz takımla oynayamıyoruz. Yani mobildeki gibi. Yani bu ekranları biraz çok tutmuşlar be. Durmadan maça git, maça git, geç, geç diyoruz. kırk tane böyle işte şey ekranı gösteriyor. Ya tamam anladık kanka. Tek değiştirdiğin şey zaten bu. Tek düzgün yaptın da yani. O kadar düzgün değil aslında. Yani iyi güzel gözüküyor da gereksiz. Böylece online'a da bir bakmış olacağız şu anki haline. Yani biraz daha iyi gözüküyor gördüğünüz gibi oyun. Çözünürlük yedi yüz yirmi p'de. Öyle bir kötü şey var. Oradan olmaz herhalde değil mi? Aynen. Mesela bin seksen çözünürlükte olsa yine idare eder bir görüntü var, anlatabiliyor muyum? Böyle paslaşarak çıkıyoruz. Oğlum ha geçtim o pas. Top da biraz bowling topu gibi. Size o hissiyatı veriyordur eminim. Aga biraz yavaş kaldık. Oyuncular baya yavaş. Ha, aldık topu. Oğlum ne faulü ya? Oğlum oradan <laughs> gol olmasın. O nasıl gol oldu lan? Vlahovic. Adamda Vlahovic varmış. Gidip pazardan oyuncu falan da alabiliyorsun. Bildiğin transfer listesi var. Daha kaleye gidemedik bu arada. iki saattir defans yapıyoruz anasını. Çabuk çıkmamız lazım ama kimseyi göremiyorum. Lan ne alaka? Böyle çıktık. Forsberg şöyle verdi. Aha Yanes. Geçti mi o top işte? Aha geçiyor, geçiyor mu? Geçiyordu da neyse. Bu oyuncuları kontrol edemiyorum. Zaten Vieira Marcao'ya benziyor. Anımsatıyor şu an. Oha. Yemezler aslan.
Oğlum çok yavaş ya. Lan lan o geçmesin ha. Aga ne oluyor? O ne? O foul değil mi şimdi? Neyse. Top geçti yine bowling topu gibi. Bak o top gitmiyor cidden ya. Top cidden gitmiyor. Oğlum ne oluyor? Vlahovic yeter abi. Vlahovic yeter. O top çok yavaş geliyor. Aga Vieira sen en güçlü adamımızsın. Nasıl oluyor böyle? Kanka. Oo. Top gidene kadar aga. O neymiş lan? Dedim gol olacak. Herhalde yanlışlıkla vurdu. Aga cidden oyuncular hareket etmiyor ya. <laughs> Abi hadi bir kaleye gidelim. Al kanka. Al kanka. Şöyle oğlum ona mı dedim ben? Forsberg. Güzel bindiriyor köşeden. Şöyle de bir orta bir kafa gelmedi. Aha. Oğlum. Aha penaltı. Oğlum penaltıydı bu arada. Yani oyun çok ağır. Hala çok ağır. Baksana bowling topu gibi cidden. Oy. Kırmızı yemeyelim ne olur. Evet direkt kırmızı yedi bu arada. Oğlum şaka mı bu nasıl ya? Ben şut çekmeye gidiyordum bu arada. Çok ağır aga. Oyun inanılmaz ağır. Oyuncular sanki iki yüz yılda zor hareket ediyor ya böyle. Böyle iki yüz kilolarmış gibi. Oğlum vursana ne yapıyorsunuz? Cidden zaten on kişiyiz abi. Bir değişikliğe gitmeye gerek var mı bilmiyorum. Oğlum ne yumrukluyorsun ya. İyi kötü şut çekti. Geri bir sıfır gerideyiz. Oyun altmış F P S değil, bin seksen değil. Yani kırmızı yemem biraz kötü oldu. Böyle içeri çekelim bari biraz. Yedeklerde ne var? Böyle koyalım bari. Böyle bir şey yapıyoruz. Garip bir taktik değişikliği. Böyle verdik. Geçer miyiz? Geçeriz. Aha. Vur. Oğlum. Lan vur. Abi ilk defa kaleye geldik herhalde. Ya oğlum o nasıl geçer? Ya bak oyun çok ağır ya. Vallahi çok ağır. Top sanki cidden böyle iki yüz kiloymuş gibi. Milletin ayağına çarpıyor böyle hayvan gibi sekiyor. Ona demedim ama. Kanka. Ne oluyor ya? Abi yapma ya. Helal lan kaleci. Topu kontrol edene kadar, vurana kadar. Yani aga hiç mi düşünmediniz biz ne yapıyoruz diye ya? S yirmi biri copy paste yapsaydınız bari. İyi güzel. Böyle bir geri oynayalım. Şöyle.
Aha. Vur ulan. Atıyoruz. Boom. Kim attı bunun ismini de bilmiyorum ki. <laughs> Kim atmış? Zuhais Andreu. Helal lan Andreu. Tamam, kendi çıkardı. Oyun şey yani online açısından ne alaka oğlum? Akıcı. Online açısından akıcı ama gerçekte değil. Böyle aha sağ beyimiz gidiyor. Aga kaç kişi geliyor? Böyle bir orta. Aha penaltı. Aga yok. Yok yani penaltı, cidden penaltı. Ya yine başladık oğlum, niye? <laughs> Ne yapıyorsun kanka sen? Niye öyle bir şey yaptın? Tamam, kaleci de aldı rahatça. Herhalde eli ayağına dolaştı. Tamam, güzel kaçıyor. Baltasar de Rosa. Geçmedi ama. Bir yere alamadı o topu. Çok sıkıntı şu an. İyi güzel. Aga oyun bu kadar ağır olmasa keşke ya. Vallahi böyle acı çekiyorum. Şöyle alıyoruz. Oğlum ne oluyor? Ha. İyi geçti bari. <laughs> İyi güzel. Engelledi ama benim bir değişikliğe gitmem lazım. Bizim Baltasar ölmüş. Avşar girsin. Santrafor'a da şöyle Roberto Lazerna girsin. Uzaklaştır abi onu. Uzaklaştır abi onu. Alırsın sen üç numara. Alamadı, bir de ondan çıktı. Oğlum biraz çabuk ya. Ulan ya. Son dakika golü yedik bir de. kırk iki attı. Oğlum nereden düşürdü lan? Kaleci çıkardı mı? Hiç belli etmemiştim oysa ki. Aga o kırmızı kart olmasaydı belki bir şeyler yapardık ya. Takım bayağı dağıldı gitti. <laughs> Ne oluyor abi orada? Ve maç bitiyor aga. Yani ben oynarken eğleniyorum, nasıl oluyorsa bilmiyorum. Bir tane daha atalım hadi, bir tane daha maç atalım. Ama oyun gördüğünüz gibi aşırı ağır ya. Top kontrol etmeler ne yapmışlar aga, niye böyle? Diğer maça da geçiyoruz. Saint Maximin'i falan var. Millet gitmiş marketten oyuncu almış o kadar ya. Ben bekledim o dedim o paketler falan gelsin, mağaza gelsin. Ama mağaza yok. Yani mağaza dedim kart açma falan yani. Top açma falan hiç yok. Öyle kaçar mı? Kaçtı, güzel. Böyle kafayı vuramadı. Oğlum çok boştu aslında da neyse. İyi güzel. Şöyle şeye soktuk adamı. Aha. Aha. Vur bakayım. Aa direkten vur bir tane daha. <laughs> Aha geçti vallahi. Şöyle bir tane vursun kafaya atarsın bence. Aynen öyle. Reis'e sapladık vallahi. Biraz sanki o da oyuna yeni alışmaya çalışıyormuş gibi gözüktü bana. Oha o ne lan? Geçecek mi cidden o? Döndür abi onu. Ya kanka. Böyle direkt duran topların başlaması falan iyi mesela. O güzel olmuş. Aa! Bu gol ne oğlum? Şaka mı bu? Çarptı bizimkilere, gol oldu. Ya bir rahat kazanamayacak mıyız ya o? Seyircileri de düzeltmişler bu arada. Belliydi zaten de. Dur bakalım burada kime çarpmış cidden? Geçti mi? Geçti ya. Hop. Böyle kaydırırlar adamı. Lan nasıl geçmedi? Ona demedim ki be oğlum. Kör Topal Savaşı. Aldık mı sen? Oğlum ne oluyor? <laughs> Kerem falan da var. Biliyordum onu atacağını da kimse hareket etmiyor ki ya. Oğlum hadi hadi. Lan alın şu topu artık.
Well, that was well positioned and, and well punished.
<laughs> Kanka geçmiyor.
They can't
Toplar geçmiyor. Abi foul verdi. Bir de free kick ya.
challenge.
Sarı yedi bir de. Kendi yani kendi yaptı foul'ü, ben yapmadım.
It was distance and angle.
Tamam iyi güzel atamadı. Bir tane daha şut. Oo. Fena geldi de. Top geçer mi? Geçti güzel. Aha. Hadi oğlum. Aha geçti tamam güzel. Gidiyor. Valyez gidiyor. Vur ulan. Attık. Boom. Zuhais Andreu. Rumen herhalde. Ne aldı? Otomatik çalabiliyor bazen. Geçer o, geçer o kanka. Şöyle arabası. Abi çok fena bir şans yedik yalnız. Ne yapıyor la bu? Psst. O da satıyor, ben de satıyorum şu an. Forsberg de vuramadı. Garip vallahi şu an ne oluyor ben de anlamıyorum aga. Evet kanka önüne at bence de. Yanlışlıkla attık ona. Yine aldım. Tekrar veriyoruz. Oğlum oyuncular aşırı ağır. Yok böyle bir şey ya. FIFA'dan şeye geçtik değil mi? Dokun kanka artık. Dokun. Neyi bekliyorsun? Ha önü bomboş. Şöyle bir aşırtma deneyek dedik de.
Oğlum yine kırmızı verme bak. İyi tamam, direkt faul verdim. Ben şu tuşuna basıyorum, o sırada kayıyor abi. Ben tuşları değiştirdim. Arkadaş oynuyor mu oynamıyor mu anlamadım zaten. Ne yapıyorsun kanka ya? Biz gol yemek için çabalıyoruz bildiğin. Ne yapıyor lan bu? Bir şeyler yaptı yalnız ha çocuk. Helal olsun, bir şeyler yaptı. <laughs> Ben de bilmiyorum çalım atmayı falan hiç o fake'leri. Ben klavye oyuncusuydum. Sonradan gamepad'e geçtik. Tamam, yine top bize geldi. İyi güzel. Forsberg gidiyor. Forsberg. Oo, bu kırmızı hakem. Bu kırmızı. Kar göstermeyecek değil mi? Sarı verdi abi. Ama bize kırmızı vermesini biliyor kardeş. Bu ne? Şöyle bir şut. Aha, içeri mi çeldi? İçeri çelmemiş. Ya aga yine çok bastık ya. Neyse bari belki. Oo, attık. Attık. Cidden attık. Vieira'nın herhalde duran topları iyi olduğu için o yüzden güzel gitti yani. Köşe direğini öpüyoruz. Bir şey gibi ama neyse boşver. Her zaman duran toplar, işte ortalar falan her zaman güçlüydü PES'te. Bu oyunda da güçlü. Frikikler de aynı şekilde. Şöyle bir dokunur sonra çok iyi dokunamadı. Hop. Hop. Bir tane de Vieira Reis atsın yahu. Kaçıncı direk abi bugün? Böyle garip toplar direğe çarpıyor ki anlayamıyorum yani. Kanka. Çok nazik dokunuyorsunuz toplara siz ya. Kapşikler. Biraz sert dokunuş toplara. Offside'da değildi. Ne oldu lan, geçtik, ne oluyor? Vallahi dördü de attım. Ya anlaşılan arkadaş da biraz salmış gibi gözüküyor. Dördü de attık abi. Ya bu oyunun ana amacı online. O yüzden biz de online oynayalım dedik ve bu oyundan çıkacak gibi gözüküyor. Evet, oyundan da çıktı. Olabildiğince size oyunu anlattım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer ana lig D L C'si falan çıkarsa onu alıp onun serisini de yapmayı da düşünüyorum. Şu an ana lig maalesef oyunda yok. Kariyer yok. O sonradan D L C ile gelecek büyük ihtimalle. Yani dediğim gibi yine oyun aşırı ağır. Ama işte PES. Bir kez sevdik yani, ne kadar kötü olsa da <laughs> oynuyoruz, ben de anlamıyorum. FIFA'dan da nedense daha da çok zevk alıyorum ben oynarken. Bu aralar genellikle ben W W E K yirmi iki ve FIFA'ya ağırlık verdim. O videoları yapıyorum. Onların oynatma listesini de üste koyarım. Oradan videolara bakabilirsiniz. Eğer beni sevseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.